Video ile daha beraberiz. Bir süre önce başladığım Tezahür Sanatı serisi üzerinden devam ediyorum. Bugün çok sık karşılaşılan bir konuyu ele alacağım. Ve sadece üzerine konuştuğumuz konuyla ilgili değil, hayatın her alanında bizim için önemi olan bir şey bu. A'dan Z'ye, iş hayatımızda, özel ilişkilerimizde, hatta sağlığımızda her taraftan bizi ilgilendiren bir şey. O da suçluluk duygusu. Şimdi önceki bölümleri bir hatırlayalım. Yani previously on Tezahür Sanatı ne anlatmıştık? Ondan bir iki cümleyle bahsedeyim. Bir tanesi bir insanın yaşamında olup bitenlerin o insanın duygu ve düşünce içeriğiyle çok alakalı olduğu, zihnindeki tasarımla ve bunu dışarıda tezahür eden şeyin bu olduğu ve o yüzden buna dikkat etmemiz gerektiğini konuşmuştuk. İlk başlangıçta konunun genel bir özetini bu manada yapmıştık. Tezahür Sanatı ikinci bölümde de üzerinde durduğumuz şey <laughs> neydi? İyi hissetmenin önemi üzerinde durduk. Dedik ki bir şey arzu ettiğimizde, çekim yasasını çalıştırmak istediğimizde buradaki yakıt, benzin, burada kullanacağımız şey iyi hissetmek. Kişinin kendini iyi hissetmesi diye konuştuk. Şimdi bir o kadar önemli başka bir konuya geçiyoruz. O da suçluluk duygusu. Ne demek istiyorum bununla? Bu kelimeyle, bu ifadeyle. Şimdi çekim yasası veya aklınıza ne gelirse gelsin, hani başka kelimelerle de ifade edilen o şey. Yani ona burada bu video çerçevesinde tezahür sanatı dedik ama çekim yasası lafını da sık sık kullanıyoruz. Kastedilen bu şey bir insanın hayatın akışı üzerinde kendi isteği doğrultusunda bir değişiklikte bulunmasını, bir değişiklik yaratmasını bize anlatıyor. Bununla anlatılmak istenen şey bu. Ama sıklıkla insanın bu konuda ayağına takılan bir şey var. O da suçluluk duygusu. O duygu şöyle bir duygu. İşte dünyada hayat akıp gidiyor. Bir sürü insan bir sürü şey yapıyor ve ben ona dışarıdan farklı bir müdahalede bulunuyorum. Buna benim ne hakkım var? Ben bunu hak ediyor muyum? Böyle bir şey yapmayı. Bu çok önemli bir soru. Bazı insanlar bu sorunun farkındalar ve bunun sıkıntısını yaşıyorlar. Bazı insanlar böyle bir dertleri olduğunun farkında olmadan bunu yaşıyorlar. Yani aslında bu suçluluk duygusunu yaşıyor, hissediyor ama farkında değil ve dolayısıyla onun tezahürlerinin önüne geçiyor bu suçluluk duygusu. Bu daha da tehlikeli, yani farkında olmadan olana.
Şimdi burada kendimizi suçlu hissetmemize gerek olmadığını ben izah edeceğim size. Çünkü bir kere bu çalışmalar çerçevesinde, en azından benim burada anlattığım türden çalışmalar çerçevesinde hırsızlık yapmıyoruz. Kimseye tecavüz etmiyoruz. Terör yok. Herhangi bir aklınıza gelebilecek kriminal bir durum yok. Bir kere bu bir. Her şeyden önce. Yani bir insanın kendi yaşamını ilgilendiren arzu ve istekleri üzerinde çalışmasında bu türden bir kere suç unsuru yok zaten. Ama daha derin bir durum var. Burada daha önemli konuşulması gereken. <coughs> Şimdi esas o daha derin konuşulması gereken şeyi anlatacağım. Çok önemli. Bunları dinlerken biraz rahatsız da olabilirsiniz. Çünkü çok önemli bir şeyin farkına varacaksınız. Çok ciddi bir farkındalık yaşayacaksınız. Bu sizi düşündürecek. Şimdi insan dediğimiz varlık fizik bedenle fizik bir dünyaya atılmış bir varlık. Yani bu manada kimse gelip size sormuş değil. Dünyaya gelmek istiyor musun? Bir. İki, geleceğin dünyanın böyle bir dünya olduğunu biliyor musun diye kimse bize sormuş değil. Bu manada gerek dinlere baktığımızda, gerek başka mitolojilere baktığımızda, ezoterik, hermetik konuya şu an bu aşamada girmeyeceğim. Orada başka bir şey konuşulabilir. Ama bildiğimiz manada ister bilimsel olarak düşünün, ister dini açıdan düşünün, ister farklı inanç sistemleriyle düşünün. İnsanın dünyaya gelişinin insana sorulmadığını görürsünüz bu manada. İnsan fiziksel bir dünyaya, fizik bir bedenle atılmış vaziyettedir. Fizik bir bedenin neden altını çiziyoruz? Çünkü fizik bir bedende yaşamak demek, bir takım fiziksel ihtiyaçlarınızın olması demek. Bunlardan en basiti üzerine konuşacağım. Yeme ve içme üzerine. Takdir edersiniz ki yemek yemeden, bir şey içmeden yaşayamayız. Ve bir şeyler yeme, yani beslenme, gıda alma anlamında size çok kritik bir şey anlatıyorum şu anda. O kritik şey de şu. Yediğimiz, içtiğimiz hiçbir şey cansız değil. Bir gözünüzün önünden geçirin. Kıyamet kopuyor galiba dışarıda bu arada. Neyse biz işimize bakalım.
Bir yediğiniz içtiğiniz şeyleri gözden geçirin herhangi bir gün içerisinde. Çayı, kahvesi, sigarası dahil olmak üzere. Hiçbiri cansız değil. Hepsi bir süre önce canlıydı bu yediğimiz içtiğimiz şeylerin. Varsayalım ki bugün öğlen yemeğinde tavuk yediniz. O tavuk bir süre önce canlıydı. O tavuğun yanında salata yediniz. O salatanın bir kısmı hala canlı zaten. Bitkilerden oluşuyor ve o bitkileri zaten cansız, hani bitkiyi cansız haliyle hiç yiyemiyoruz. Bütün bitkilerin çoğunu salata gibi şeyleri canlı haliyle yiyoruz. Yediğimiz sebzeler, yaptığımız çorbalar, sigara içerken kullandığımız tütün, bunların hepsi bir süre önce canlıydı. Dolayısıyla burada şu da bir şey fark etmiyor. Onu da işaret etmek isterim. İşte efendim ben veganım, işte yüzü olan hiçbir şey yemiyorum. Böyle ifadeler vardır. Vejeteryanlıkla ve vegan olmakla alakalı. Tamam, peki yemiyorsun ama sen sebze, meyve ve bir takım bitkileri tüketiyorsun ve bunlar da canlı. Ve çoğunlukla canlı canlı da yiyoruz o bitkileri, sebzeleri, meyveleri falan. Böyle de bir durum var. Yani demem o ki su ve tuz dışında, ki onlar da farkındaysanız tartışmalı, canlı olarak kabul edilebilecek şeyler. Su ve tuz dışında biz bir şey yerken, içerken cansız bir şeyden faydalanamıyoruz. Yediğimiz her şey canlı. Bu ne demek en basit tabiriyle? Dünyada olan, fizik bedenle yaşayan bir canlı aldığı her nefeste, yediği her yemekte içinde bulunduğu çevrenin değişmesine sebep oluyor. Ama pozitif yönde ama negatif yönde. Beslenme zinciri üzerinde bir yerimiz var. Bu beslenme zinciri üzerindeki yerimiz doğada daha önceleri bizim de birilerinin de başka canlıların da bizi yediği şekilde, yemesi şeklinde gelişiyordu. Yani ne demek istiyoruz bütün bunlarla? Bizim bu dünyaya fizik bedenle atılmışlığımızın karşımıza çıkarttığı öyle bir sonuç var ki bu sonucun ortaya çıkmaması için ancak hayır ben yaşamayacağım demek gerekiyor. Yani dünyayı terk etmek, bu hayattan istifa etmek gerekiyor ki varlığınız bu dünyanın, hayatın akışı üzerinde bir etki göstermesin. Bu istifa, yani ben artık yaşamayacağım, böyle şey olmaz istifası, dinlerde yasak, kanunlarda müsaade edilmiş bir şey değil. Yani ister bilimsel açıdan bakın, hani son zamanlarda ortaya çıkmış ötenazi tartışmalarını bir kenara bırakalım.
İster bilimsel açıdan ister dini açıdan baktığımızda ölmeniz zaten yasak. Yani eceliniz dışında veya herhangi bir kaza vesaire sonucu. Bu yasaklanmış bir şey. Dolayısıyla insan burada yaşamaya mecbur edilmiş bir varlık bir şekilde. Bu söylediğimden çok negatif şeyler düşünmeyin. Yani genelde pozitif bir bakış açısı buna her zaman eklenebilir. Ama şu anda konuştuğumuz konunun ana başlığını da size hatırlatmak isterim. Suçluluk hissi üzerinden konuşuyoruz. Yani tezahür sanatında bir şeyler tezahür ettirmeye çalışırken hissedilen suçluluk. Örneğin ben varsayalım ki bir ofiste çalışıyorum ve orada terfi etmek istiyorum. Normal gün içerisindeki çalışmalarımı yaptım. Yani bir ofiste yapmam gereken ve üzerime düşen görevleri yapıyorum. Ve bunun üzerine de bir terfiyi duygu ve düşüncelerimle ayrıca yaratmak istiyorum diyelim. Başka bir örnek verelim. 6 aydır, bir yıldır satılmayan bir evim var. Ne yapsam olmuyor. Bunu duygu ve düşüncelerimi değiştirerek, bu satışı kendimde, özümde yaratarak bu hayatın akışı üzerinde bir değişiklik yapmak istediğimi varsayalım. Bu tür durumlarda ortaya çıkan suçluluk duygusu üzerinden konuşuyoruz. Ve bununla ilgili düşüncelerinizi, argümanlarınızı, bakış açılarınızı az önce anlattığım yeme içme örneğiyle birleştirerek kendini önünüze koyup bunları düşünmek durumundasınız. Yani bu manada fizik bir bedenle, fizik bir dünyaya atılma sizin kararınızla olmadı. Yani dini açıdan da böyle, bilimsel açıdan da böyle. Üçüncü, dördüncü bakış açılarını başka zaman konuşuruz. Ama çoğumuzun, yani dünyada 8 milyara yakınız şu anda. 8 milyarın kahir ekseriyeti, çok önemli bir bölümünün bakış açısı dini veya bilimsel veya ikisinin karması. O yüzden çoğunluğa bunu şu anda söylüyorum. Zaten fizik bir bedenle fizik dünyaya atılmak demek, bir takım şeylere mecbur edilmek demek. Yeme gibi, içme gibi, cinsel ihtiyaçlar gibi bunlara mecbur ediliyorsunuz bir şekilde. Ve hayat içerisinde karşılaştığınız alanlarda, konularda, herhangi bir sorunda da bu sorunları çözmeniz bekleniyor. Hayat dediğimiz şey böyle bir şey. Hep astroloji anlatırken söylüyorum. İnsan dünyaya başına iş açılsın diye gelir. Bunu da aynı çerçevede düşünebilirsiniz. Sonuçlara bakarak karşımıza çıkan ortam bu. Şimdi biraz işin hermetik ezoterik kısmını konuşalım. Burası tamamsa, umuyorum tamamdır. Biraz hermetik ezoterik kısmını meselenin konuşalım ve oradan doğru bir bakış burada geliştirelim. Bu suçluluk duygusu, suçluluk hissiyle ilgili. Şunu söyledik. Fizik bedenle fizik dünyaya atılma ve burada bir şeyler yapma mecburiyeti insanın karşısına çıkan hayatta kalmak için.
Buna hermetik, ezoterik, inisiyatik öğreti gözüyle baktığımızda da ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Madem ki benim böyle bir durumum var, bir canlı olarak, fiziksel bir canlı olarak buraya atılmışım, o zaman sisteme de güvenebileceğim için, yani sisteme güveni baştan kabul ediyoruz. Tıpkı dinlerde olduğu gibi şunu kastediyorum. Dini perspektiften baktığınızda yaratıcı Allah hiçbir zaman hata yapmaz. Yani sizin buraya bu fizik ortama atılmışlığınız bir hata sonucu mümkün değildir. Hata olması, yanlışlıkla gelmiş olamazsınız buraya. Ezoterik öğreti der ki, ezoterik hermetik öğreti, madem ki biz buna inanıyoruz, büyük bir sistem olduğuna, bir yaratıcının varlığına ve yaratıcının hata yapmayacağına, ki ezoterik öğreti, hakiki ezoterik öğretiler bir yaratıcının varlığına inanırlar. Madem ki biz bunu yanlış olamayacağına inanıyoruz, bir insanın dünyaya yanlışlıkla gelemeyeceğine, bütün bunların belli bir plan dahilinde olduğuna, bütün bunların belli bir sistem, büyük bir sistem içinde yaşadığımıza madem inanıyoruz, o zaman durum böyleyse biz buraya bir şeyler yapmak için yollandık. Ve yapmak için yollandığımız şeylerde asmak, kesmek olamaz. Yani insanlara zarar vermek, doğaya zarar vermek ve bir takım olumsuz faaliyetlerde bulunmak olamaz, olmamalı. Çünkü gerek dini kitaplarda, gerek buna benzer inanç sistemleri ve öğretilerde, gerekse sosyal bilimlerde böyle bir davranış silsilesi içerisinde olmanın olumsuzluğunu görüyoruz ayan beyan. Yani hiç inanmayan bir insan için de aslında bu durum geçerli. Hani toplumun yolunda yürümesi için takınılması gereken hal, davranış, iyi niyet, salih amel her neyse. İster hani hiç inanmayan biri bir sosyal bilim gözüyle baksın, ister dini çerçeveden, dini perspektiften baksın, durum değişmiyor. Burada bir şeyler ortaya koymak zorundayız, bir şey inşa etmek zorundayız dünyada yaşayan insanlar olarak ve bu şeylerin de iyi, doğru ve güzel olması gerekiyor. Tarih boyunca göreceğiniz her öğretide bunun izlerini çok rahat görürsünüz yani. Hani Platon'a bakın, iyi, doğru, güzel. Ve burada bizim fizik bir takım hal ve tavırlarımız, fiziksel davranışlarımız o iyi ve doğru güzeli ortaya koymak için yeterli değil. Çünkü bir yanda kaynağını, sebebini bilmediğimiz, onu yaratıcıya atfetmek istemiyoruz o kötülüğü. Gerçi tek bir yaratıcı her şeyin kaynağı ve sebebidir. Ama oradaki paradoks insanın gelişmesi için ortaya konmuş bir paradoks ve çelişkidir. Ona burada girmemize gerek yok. Ama madem ki içinde bulunduğumuz sistemin kendi başına kötülük enjekte etmediğini, bize kötülük tembihlemediğini görüyoruz ve böyle düşünüyoruz, buna inanıyoruz. O zaman yapmamız gereken şeyler iyi şeyler olmalı diye bir karara varıyoruz.
Ve bu iyi şeyleri salt fiziksel hal tavırla yapamıyoruz. Çünkü bir yerden bir kötülük pörtlüyor. Bir yerden bir engel çıkıyor. Doğa bize bir şekilde, tabiat bazen önümüze engel koyuyor. Bazen başka insanlar önümüze engel koyuyor. Bazen çok güçlü uluslararası sermaye veya kapitalist sistem veya bazı ülkeler, bazı güçlü yönetimler önümüze set çekiyorlar. Bu iyi, doğru ve güzel şeyleri yapabilmemiz için. İşte bununla ortaya bir insan hayatı çıkıyor ki tamamen Arap saçına dönmüş oluyor baştan aşağı. Karma karışık oluyor. Dolayısıyla insan kendisine verilmiş olan düşünce özgürlüğünü, düşüncede özgürlüğü kastediyorum burada. Orayı da bir parantez içerisinde açayım. Burada kastedilen düşünce özgürlüğü, düşüncede özgürlük. Yani ben düşündüğüm her şeyi yazıp çizebilmeliyim ve halka anlatabilmeliyim ki değil. O düşünce özgürlüğü doğru bir şey. O ayrı. Düşüncede özgürlük, bir insanın ne düşüneceği konusunda serbest olması. Bunu kastediyoruz. İnsana böyle bir özgürlük tanınmış, bir özgürlük alanı. İnsan istediği şeyi düşünebilir. Yani insan istediği şeyi çok ağır hastayken de düşünebilir. 20 yıllık hapis cezası alıp hapse girdiğinde de hala istediği şeyi düşünebilir. Çok olumlu durumlarda da hala istediği şeyi düşünebilir. İnsana düşüncede özgürlük tanınmıştır. Yani onun kendini nasıl yetiştirdiği, aklını nereye verdiği, önündeki hangi çiçeği sulayıp büyüttüğü, bu mecaz olarak söylüyorum bunu. Bunlarla bağlantılı olarak o düşüncede özgürlüğü kullanır bu insan. Ve aynı zamanda da duygu, heyecan, bir konuda heyecanlanma gibi şeylerin hayatın akışını etkilediğini söylemiştim. Birinci ve ikinci bölümde, Tezahür Sanatı birinci ve ikinci bölümde. Oralara şimdi tekrar girmeyeceğim. Çünkü bu üzerine konuştuğumuz suçluluk duygusu konusu çok önemli. Dolayısıyla burada bu imkanı kullanarak, yani tezahür dediğimiz, manifestation dediğimiz İngilizce'de, hermetik ve yani hermetik yasalar içerisinde direkt olarak bulunmayan ama birkaç yasanın bir araya getirilmiş telaffuz edilen hali olan çekim yasası, kendi hayrımız için bir takım menfaatlerimiz için kullanmakta duyduğumuz, hissettiğimiz suçluluk duygusu aslen bizden değil, toplumun kötü niyetli tarafının bizim üzerimizdeki tesirinden kaynaklanıyor. Yani kendi hayatımız üzerine olumlu bir takım değişiklikler yapma imkanımızı kullanmak konusundaki olumsuz hislerimiz Direkt olarak bizden gelen şeyler değil aslında. Yani toplumun, büyük güçlerin, büyük güçler derken doğaüstü bir şey kastetmiyorum burada. Büyük güçlerden kastettiğim çok büyük sermayeye sahip şirketler, kapitalist sistem, uluslararası sermaye, devlet gücü vesaire falan, bunları kastediyorum. Toplumu rahat yönetebilmek için büyük güçler insanları daima stres altında tutmaya çalışır. Çünkü stres altındayken kritik faktör diye adlandırdığımız beyinde muhakemeyi sağlayan bir takım hangi düşüncelerin kafanızın içerisine gireceğini kontrol eden kritik faktör, muhakeme gücümüz zayıflar stres altında. Yani insanlara bir şok verirsiniz, bir takım olumsuz olaylar, ardından da onlara istediğiniz şeyleri kabul ettirebilirsiniz. Böyle bir ortamda yaşıyoruz. Özellikle de 21. yüzyılda bunun en sert hallerini görüyoruz. Dolayısıyla bu çekim yasası gibi bir imkanı kullanarak kendi hayrımıza, kendi yaşamlarımız çerçevesinde, kendi hayatlarımız limitinde iyi, doğru ve güzel bir şeyler yapma konusunda bir suçluluk hissediyorsak, bu suçluluk hissi en temelde aslında bizden gelmiyor. Biraz da dışarıdan geliyor. Hadi diyelim o geldi. Hani kaynağını boş verelim. Hani oradan mı geliyor, buradan mı geliyor bir soru işareti olmaktan çıkartalım. Bizden geldiğini varsayalım. Bu suçluluk hissi özellikle farkında da değilsek bizim tezahürümüzün önüne geçiyor. Kendi önümüze geçmiş oluyoruz. Kendi önümüzü kendi kendimize kapatmış oluyoruz. Çünkü suçluluk arzu edilen herhangi bir şey konusunda suçluluk hissetmek demek ortaya çelişkili isteklerin çıkması demek ve bir arabayı iki taraftan birden çekiyor olmak demek. Yani hem önde motor hem arkada motor veya hem önde at hem arkada at var. İki tarafa birden çekiyor ve sonuçta araba hareket etmiyor. Yani arzu ve istekler hayata geçmiyor ve gerçekleşmiyor. Bu bilinç dışı bir suçluluk hissi ise iş bir hayli zor. Yani kalıp düşünceler, ben bunu hak etmiyorumlar, benim buna hakkım yoklar falan. Eğer bilinç dışıysa, yani bilinç seviyesinde bunun insan farkında değilse bu iş bir hayli zor. Enerji programında Astrovole'deki Reiki gibi bir unsuru kullanmamızın da esas nedeni bu aslında. İşin içine bunu sokmamızın. Ama eğer farkındaysa insan bu türden çekinceleri olduğunun, o zaman işler biraz daha kolay. Bu anlattıklarımı düşünerek takkiyi önünüze koyup bu meseleyi gündeminizde tutup bunu masada tutup bu anlattıklarımı düşünerek ve bir muhakemeye vararak, bu bir karara vararak bu kişinin kendi önünü kesmesi ve kendine engel olması gibi durumlardan kendinizi kurtarmanız mümkün. Akıl ve mantık ölçülerinde rasyonelliğinizi çalıştırdığınızda, aklınızı çalıştırdığınızda kendi hayatınız dahilinde, kendi limitleriniz dahilinde, kendi adınıza, kendiniz için iyi, doğru ve güzel bir şey yapmanın doğru bir işin ta kendisi olduğunu, bunda hiçbir sakınca olmadığını anlayabilirsiniz. Şu örnekleri konu dışı tutuyorum. Yani mutlaka bu evi satın almalıyım, başka bir ev değil, mutlaka bu evi satın almalıyım diye kafayı taktığınız durumlar. Veya mutlaka bu kişiyle birlikte olmak istiyorum, başkası olmayacak falan gibi durumlar hariç. Çünkü orada artık yavaş yavaş siz bir takıntılı düşünce hastalığına ve büyük bir hataya daha düşüyor oluyorsunuz. O hata da şu, belli bir insanı veya belli bir nesneyi bir hırs haline getirmekteki hata şu, bu sizde farkında olmadığınız kıtlık bilincini gösteriyor. Yani imkanların sonsuz ve sınırsız olduğunu siz artık unuttunuz demek bu. Belli bir nesneye, bu nesne araba olur, ev olur, işte filanca yerde tatil veya filanca pozisyon olur. Bunu takıntılı düşünce haline getirmek, kaynaklarınızın, imkanlarınızın sonsuz ve sınırsız olduğunu unutmuş olmanız demek. Çünkü eğer bunu unutmasaydınız, tek bir nesne üzerinde, tek bir makam, tek bir mevki, aklınıza ne gelirse işte tek bir kaynak üzerinde takıntılı bir şekilde hırsa kapılmazdınız. Bu örneklerde önemli örnekler. Bütün bu faaliyetleri icra etmeye çalışırken. Zannediyorum konu anlaşıldı. Yani bu tezahür sanatı gibi konularda çok kritik bir konu. Farkında değilseniz durum daha beter. Üzerine çalışmayı gerektiren bir şey. Farkındaysanız bütün bunları aklınızla, zekanızla önünüze koyarak, gündeminizde tutarak üstesinden gelebileceğiniz şeyler. Tabii ki bunlar biraz zaman alacak. Şimdi bugünlük derken bu konuda şimdi burada duracağım. Bu canlı yayın kanalda kalacak. Daha sonra da izleyebilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ederim. Bütün videolarımı birden fazla kere izlemenizi şu nedenle özellikle tavsiye ediyorum. Ben de dahil olmak üzere bütün insanlarda izlediğini, okuduğunu bir seferde anlama miktarı %15-20 civarı ya var ya yok. Yani o içerikle ilgili, o anlatılan şeyle ilgili, bu izlediğiniz bir sinema filmi olabilir, okuduğunuz bir kitap olabilir, Twitter'daki bir tweet olabilir, takip ettiğiniz bir haber olabilir, her şey olabilir. Bunların %20'si ya aklımızda kalıyor ya kalmıyor. Böyle bir mesele var. O yüzden ben güvenilir bulduğum kaynaklarda, bu bir seminer kaydı olabilir, bir kitap olabilir, bir makale olabilir, bir video olabilir. Bunu onlarca kez bazen dinliyorum, onlarca kez okuyorum. Araya zaman da bırakarak ve oradan sonra bir olgunluğa ulaşıyor orada okuduğum, izlediğim konular bende. O yüzden bu türden konuştuğumuz özel konuları, yani mutlaka kavranması gereken şeyleri ki artık takip edenler bilir, benim videolarımda hiç laf salatası yoktur.
Her saniyesini, her dakikasını, her cümleyi değerlendiririm ve her kelimeyi de özenle seçmeye çalışırım elimden geldiğince. O yüzden bazı şeyleri, önemli şeyleri tekrar tekrar izlemenizde fayda var. En kısa zamanda hem bu video serisine devam edip hem de hani astrolojinin derinlikleri üzerine de birkaç şey var söylemek istediğim. Ama şu anda bir taşınma sürecindeyiz. O yüzden zaman ayırmakta biraz güçlük çekiyorum. Ama en kısa zamanda en azından böyle bugün olduğu gibi bir 20-25 dakika civarı bir video daha yapmaya çalışacağım. En kısa zamanda görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. <clears throat>